İyi akşamlar sevgili terazi burçları ve yükseleni terazi burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Evet, terazi burçları, özellikle Kasım, Kasım'da zorlu bir süreçten geçtiniz. Biraz sıkıntılarlı, sıkıntılı geçti. Çok da demeyelim ama yine de biraz sıkıntılı geçti Kasım ayı. Epeydir de bir zorlu bir süreçten geçtiniz sanki ama bu süreci artık geride bırakıyorsunuz. üç saat ya da üç gün kalmış. Bu üç gün ne kadar? üç gün, üç saat. Bence üç saat bu. Bugünden itibaren belki de artık o zorlu süreci ya da zorlukları, sıkıntıları geride bırakıyorsunuz ve Aralık ayının, Aralık ve e, iki bin yirmi üç yılının özellikle e, en şanslı burçlarından bir tanesi sizsiniz. Özellikle parasal anlamda ciddi ciddi açılış. Gerçekten Aralık ayında tüm kaybettiğiniz enerjinizi yeniden buluyorsunuz ve zirveye ulaşacak bu enerji. Birileri de burada bakın elini resmen göğe kaldırmış dua ediyor. Dua ediyor. Hatta ve hatta ayrılmış, ayrılık yaşadığınız kişiler, kırgınlık yaşadığınız kişiler böyle e, önünüzde görünüyor. Yani e, kapınıza gelecek diyorum. Aşkta ve parasal anlamda sıkıntılar yaşadınız zaten Kasım ayında. İnşallah üç saat diyorum, en geç üç güne kadar bütün sıkıntı ve problemler bitiyor. Bu süreci, kötü süreci, zorlu süreci geride bırakıyorsunuz ve çok güzel olumlu sonuçlarla karşılaştığınızı görüyorum. Aralık ayında enerjiniz tamamen yükselecek ama özellikle iki bin yirmi üç yılında bakın yine burada elini, elinizi resmen hani kapanan kapılar şükrünüz olacak, öyle söyleyeyim. Elinizi göğe kaldırarak sanki böyle dualar ettiğinizi, özellikle iki bin yirmi üç yılı, iki bin yirmi üç yılı hem maddi anlamda hem de enerjinizin anlamında, enerji anlamında bir zirveye ulaşacaksınız diyorum. Ee, bu ayın içerisinde bir şeyler başlıyor. Bekleyen, hani eğer kapı bekliyorsanız, iş kapısı bekliyorsanız açılıyor. Atama bekliyorsanız bir anda böyle bir göz aydını alabilirsiniz. Ya da bulunduğunuz yerde yükselme, işsel anlamda kariyer ve eğitim ve para anlamında bu ayla birlikte baya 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 rahata çıkıyorsunuz. iki bin yirmi üç yıla güzel giriyorsunuz. iki bin yirmi üç yılı tam anlamıyla sizin yılınız olacak.
Bugün bütün her yerde bakın resmen eğil ellerini göğe kaldırmış insanlar. Bakın burada da bir kişi dua ediyor. Bakın karşılıklı görüşmeler. Beklediğiniz kişilerden haber geliyor. Kavuşma, barışma, kırgınlıklar bitiyor diyorum. Kupa kadeh kadeh mutluluğu temsil eder. Onu da söyleyeyim. Bu ayın içerisinde yeni iş, yeni arkadaşlıklar, yeni yeni insanlarla tanışıyorsunuz ve bu yeni insanların sizin hayrınıza olduğu bayrak, bayraklı kapılarda beklentileriniz var ise, kurumsal ve bağlı bayraklı kapılarda ya da kendi işinizle alakalı beklentileriniz var ise yakın zaman içerisinde o beklentilerinize kavuştuğunuzu görüyorum arkadaşlar. Şurada da namaz kılıyor sanki bir bayan, elini bağlamış. Hemen arkasında da dua ediyor. Birinin gelmesini istiyor. Tamam mı? Her kim ise o kişi an meselesi. Her an yazabilir. üç saat bakın. üç saat içerisinde açılıyor bir şeyler. Gece bile yazabilir diyorum inşallah. Artık sabrınızın sonu selamet. Mükafatını alıyorsunuz. Maddi anlamda öyle bir güçleneceksiniz, öyle bir güçleneceksiniz ki gerçekten parmakla göstermelik olacaksınız. Önünüzde eğilen insanlar, bu aşkla alakalı, onu da söyleyeyim. Balığınızı görüyor musunuz? Ya resmen kısmetiniz nereden açılıyor, nereden geliyor siz bile şaşıracaksınız. Öyle bir kısmet, kalp, aşk, yeni insanlar. Bazılarının karşısına öyle insanlar çıkacak ki gerçekten hayatınızı değiştirecek. Hani atıyorum belki geçmişteki sevdiğiniz, hani sevgi bile değil, öyle büyük bir aşkla çok yakında sanki saatler bitmiş, dolmuş, vakit dolmuş. Ee, bir anda karşınıza hem işsel anlamda hem aşksal anlamda hem para anlamında hiç ummadığınız yerlerden Allah'ım sebep verecek. Allah'ım sebep versin. Hayırlı sebepler. Kurban olduğum Allah inşallah diyorum. Yine söylüyorum. Artık sabrınızın sonunda selamete eriyorsunuz ve mükafatını fazlasıyla alıyorsunuz. Yeni yeni kapılar açılıyor. Yeni fırsatlar. İnşallah, inşallah sizler de bu karşınıza çıkan fırsatları değerlendireceksiniz. Yine diyorum aşkla alakalı da çok büyük mutluluklar ve bir anda bir şeyler ciddiyete, evliliğe dayanabilir. Kırgınlıklar geriye dönüyor. Belki o kişilerle, belki yeni insanlarla. Bir anda böyle evlilik kararı alıp parmağınıza yüzük geçirebilirsiniz. Parmakla göstermelik olabilirsiniz. Hem evliliğinizde Hem iş hayatınızda bakın bir anda açılan kapılar ya da bulunduğunuz yerde ya da yeni gelen teklifler, bulunduğunuz yerde de yükselebilirsiniz. Ve yol, seyahat, sanki böyle kafa dağıtmak, kafa dinlemek, bir şeyler yoluna girince böyle bir yol kat edebilirsiniz. Gezme amaçlı, büyük bir ihtimalle daha çok gezme amaçlı. Toplu paralar, aileye gelen paralar olabilir. Sizin beklediğiniz paralar var ise gelen paralarınız olabilir. Bakın bulunduğunuz yerde bir anda yükselebilirsiniz. Peş peşe mutluluk ve kutlamalarınız bu ayın içerisinde başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım inşallah. Allah'ım sebep versin, sağlık versin, iyilik versin inşallah ve hep iyilerle karşılaştırsın sizlere diyorum. Artık kara giden hayatınızın aydınlığa kavuştuğunu ve bu karşınıza çıkan fırsatları değerlendirdikçe gerçekten ama gerçekten öyle mutluluklar sizleri bekliyor ki kendiniz bile şaşıracaksınız diyorum. Bakın çok yakında ben ne demek istediğimi anlarsınız arkadaşlar. Yepyeni bir başlangıç, yenileniyorsunuz sanki böyle. Öyle bir enerjiniz yükselecek, öyle bir enerjiniz yükselecek. Böyle parlak, böyle ışık saçan bir döneme giriyorsunuz. Böyle her şeyin parladığını, böyle uzandığınız yerlerde zafere ulaştığınızı görüyorum. Bütün kaygılar, korkular tamamen bitiyor İnşallah, inşallah. Hayalleriniz bu ayla birlikte, yani Aralık ayıyla birlikte gerçekleşmeye başlıyor. Kurban olduğum Allah ne muradınız varsa tez zamanda nasip etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.